Ananı sikeyim, korktum ya. Sese bak. İnşallah yayına o kadar gelmemiştir. Şöyle hız testi yapalım. Bit artık. Tamam, bitti, yeter şimdilik. Şurayı kapatalım, zaten telefondan ekliyorum gelmek isteyenlere. Şöyle. Arkadaşlar yayın düzeldi mi? Bahar stil bıraktıysan <laughs> benden aldıklarını siksen falan ver. <laughs> Skovun şaka yapmıştım lan. Ben burada yayını halletmeye çalışıyordum. Adamlar donuyor diyordu, o yüzden sana dur dedim. Yayına bakalım, telefondan bakayım. Yayın güzel değil mi beyler? Yayın donmuyor değil mi?
Hile geldi. Ha, bana diyorsun. Hile geldi aynen. Onu vereceğim dedim de vermedim hala. Neyse. Bakın arkadaşlar, 10 saniye hareket edeceğim, bakayım donuyor mu yayın şöyle. Ben de şu an güzel gözüküyor telefondan da. Bakalım. Neyse bari sıkıntı yok. Aa evet, 17,5 milyon Osman Hobbs hileyle çalınmıştı aynen. Onu diyorum. Sen dün vardın hatta, sen de dün vardın. Yayın güzel lan, yayın güzel. Donmuyor. Tamam, donmuyor. Bende de donmuyor oyun. Şu anda oyun kesintisi güzel. Bende donmuyor, size de donmuyor. Güzel. Böyle PvP atarım. Bir de donmuyor şu an zaten yayın. Bilgisayarı bir geliştirsem var ya. Valorant yayını açacağım. Ses çok fazla. Sunucuya gelebilirsin. Hiskovan. Abi PvP'lik 3 milyon getirdim. Gelebilirsin sunucuya o zaman. Server'a gelebilirsin FTB. Hilmi. Bu kim lan? Bu kim oğlum? Abi ilk öncelikle 32 milyon Burrito Bandito koyacağım. Sen ne koyacaksın? He. Ben de 42 milyonluk Los Burritos koyarım. Ya da 6-7 koyarım direkt. 6-7'ı PvP atayım. 6-7 koyma demişsin. O zaman Los Burritos koyayım. Ama yanında kazanırsan bir şey daha vereceğim bana. 32 milyon az çünkü. Benimki 42 milyon çünkü. Bana 10 milyonluk bir şey daha vereceğim. Abi bilgisayarda nasıl canlı yayın açıyorsun? Kankim geliyorum ayarlara. OBS ayarlarına. Şöyle göstereyim. Şöyle tamam mı? Gözüküyor aynen. Videodan şu çözünürlüğü kendim yazıyorum. Şuraya 1080 x 1090 20 yazıyorum. Oluyor. Neyse biri geldi, bir dakika arkadaşlar. Bu ne la? Bu kim oğlum? Bu kim la? Niye bu base'e geliyorsun la? Hile la bu. Engel engel engele. Hilmi çık. Adı abi adını bilmiyorum ama pot hotspot'un Fo bal kabağı hale var. Ne verirsin? A, şey onun adı. Neydi lan onun adı cidden? Bir şey pot hot'tu herhalde. Santa pot hot değil. Pumpkin herhalde. Pumpkin pot hot'tu herhalde. Pumpkin pop kaç veriyor ki ona göre? Ama çık dedim ya. Boş base veya kötü base'e gelmeyin. Abi dual davet at. İsmini söyle. Ama bir şey daha vereceksin yanında kazanırsam. Söyle ismini atayım dual. Hamza. Kaç veriyor Hamza? Cadılar Bayramı'nda gelen posot değil mi? Kaç veriyor? Onu soruyorum. Bak bak git bak ismine de bak. Abi dual davet et. İsmini söyle ismini. Spooky Pumpkin değil. Spooky Pumpkin değil zaten onun adı. Ha, Spooky Pumpkin var sende. Yoksa Potot'un da, Cadılar Diyarı'nda gelen mi? Bir tane cadılar var. Kullanıcı bulamadı diyor. Kullanıcı bulunamadı diyor kankim. Yanlış atmışsın. 135 milyon Lagrande. İyiymiş de. Bir şey vermem ya. Lagrande bilmiyorum. Beyler Lagrande Vlog La Grande de 1 milyon bak, La Grande'nin 1 milyon. 68 milyon Los Candy olur mu? 30 milyonluk Esok'la PvP atarım Los Candy'ye. İki tane Tera Tera ne verirsin? Arkadaşlar kötü bir şey. İki tane çikle Tera Tera. Kaç veriyor kankam? Medusasız kankam. Ben Medusasız yapıyorum, haberiniz olsun.
Bir dakika arkadaşlar, yayını açacağım şimdi. Bir daha gelirsiniz. Yayını biraz donuyor bende. Oyun.